Bismillahirrahmanirrahim. Hastaki duru yağ. Ayçiçek yağı arkadaşlar. Yeni tekne aldığımızda veya tahta aldığımızda ne yapıyoruz? Bunu yağlıyoruz. Yağlayacağım. Tahta içine çekesiye kadar yağlıyorum. Peçeteyle olur, kumaş parçasıyla olur. Kullanmadığımız süngerle de olur. Herhangi bir şeyle sıvı yağı bol bol sürüyoruz. Toprak tencerede de aynısını yapıyoruz ya arkadaşlar. Onda da aynısını yapıyoruz. Toprak tencere çatlamasın diye yağlıyoruz. Tekneyi neden yağladığımızı bilmiyorum. Gönül dostlarım. Onu sormadım. Sadece içi simsiyah. Yağı yiyince de geçmedi. O içime sinmiyor. Ay keşke almasaydım dedim mi dedim.
Neden dedim? Siyahlık var. Bayağı bir var. Bakın tabanında var. Ters tarafında var. Her yerinde var. Ayrıca kavak tahtası mı çam tahtası mı onu da bilemedim. Çam tahtası diye aldım, bilmiyorum. Sizce bu çam tahtası mı kavak tahtası mı? Bu siyahlıklar neden olur? Hamura çıkar mı? Onu da bilemedim. O yüzden pişman oldum aldığıma. Başka da seçenek yoktu. Benim beğendiğim modelde sadece bir tane kalmıştı. Almak zorundaydım çünkü kullanacak lazımdı. Bu küf gibi siyahlıklar neden olabilir? Nedendir yani? Hiç başıma gelmedi. Hiçbir teknede de görmedim. Böylesi daha iyidir dedi satan kişi. Bilemedim artık, sizce iyi midir kötü müdür arkadaşlar? Yeni teknemizi de güzelce yağladık. Hayırlısı Allah'tan, bakalım gayri.